Birinci soruda eşkenar dörtgende tüm kenarlar eşittir. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Burası açıortaydır. Açıortayda kollara dikleri indirecek olursak K noktasından bu dikler birbirine eşittir. Burası da üçtür. Taralı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört çarpı üç bölü ikiden ne yapar? altı yapar. C şıkkı. İkinci soruda eşkenar dörtgende tüm kenarlar eşittir. Her kenar altıdır. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Burası açıortaydır. Açıortayda kollara dikleri indirecek olursak bu dikler birbirine eşittir. Yani burası da dörttür. Taralı üçgenin alanı altı çarpı dört bölü ikiden kaç bulunur? on iki bulunur. Bursa. Üçüncü soruda eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Burası da açıortaydır. İki tane açıortay yan yanaysa burası doksan dereceydi. Dik üçgenden yetmiş, doksan ne bulunur alfa? yirmi bulunur. Bursa. Dördüncü soruda eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Burası da açıortaydır. İki açıortay yan yanaysa aradaki açı doksan dereceydi. Burası doksandır. Eşkenar dörtgenin kenarları eşittir. Bakın burada muhteşem üçlü oluştu. Bunlar da eşittir. O zaman bunlar da x'tir. Burası on üçtür beş, on iki, on üç üçgeninden. O zaman iki x eşittir on üç ise x buradan ne bulunur? on üç bölü iki bulunur. Bursa. Beşinci soruda eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Burası da açıortaydır. İki tane açıortay yan yana ise burası doksan derece oluyordu aradaki açı. Köşegenler birbirini ortalar. Burası da üçtür. K E uzunluğuna x diyecek olursak Pisagor'dan x kare eşittir üçün karesi artı beşin karesinden x kare eşittir dokuz artı yirmi beş, x kare eşittir otuz dört, x de buradan kök otuz dört bulunur. D şıkkı. Altıncı soruda eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Burası açıortaydır. Burası da doksan derecedir dikdörtgenden. Açıortay konusuna göre kollardaki oran tabana yazılabilir. altı ile onu sadeleştirirsek burası üç K ise burası beş K'dır. altı, sekiz, on üçgeninden burası sekizdir. sekiz K eşittir sekiz ise K buradan birdir. beş K da neye eşittir? beşe eşittir. Cevap C şıkkı.